الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه واله وصحبه وسلم Aziz müsəlmanlar, muhtəram möminlər, aziz bacı qardaşlar. Ramazanımız mübarək olsun. Ramazanınız mübarək olsun. 11 ayın sortanı. Ya Allah, xeyr bərəkət gəlsin üzərimizə. Rəhmətü əndir üzərimizə ya Arhamar Rahim. Cənab-ı Allah Qurani-Kərimdə buyurub: "Faman şahide minkumu şəhrə fəriyasum." Nə cüzəl. bu işe bizim kardeşlerimiz hutab ve muhadara tükmaniye bu işe kalkırlar. Bu vazifeye kalkırlar. Bu güzel güzel dava yolunda çalışırlar. Allah kabul etsin özlerinden. Cenab-ı Allah sizi yoruzu açık etsin. Orucular kabul olsun. Cenab-ı Allah üzerinize emni emen yağdırsın. cenab Allah murazı uzuyorsun. cenab Allah'tan rızamız bu mübarek günde bacılarımız, kardeşlerimiz, evredilerimiz, Gazze'de ya Allah zefer ver özenle, ya Allah sakrı özlerine, ya Allah hasta oran, yararı oran acil şifa ver özenle. şehidlerini kabul ya Allah, ya Allah sahri yasan, üst edesin üzerine. ya arhamar rahimin, amin, amin. Ne güzel, Ramazan ayı mübarek 11 ayın sortanı cermağı o birağın, mübarek 11 ayın sortanı Ramazan ayı diyendek, Yok bas Ramazan, oruz zorak bitti. Desek Ramazan, ...mecebira birak kanşağında sırat rahim. Ramazan ayı cermağı, baba neneye hürmet etmek. Ramazan ayı cermağı, konşu hakkı vermek. Ramazan ayı cermağı, o da fakir, miskin, yoksul insanları takip etmek. Ramazan ayı cermağı, o da dua Allah subhanahu teala bu kara burutu üzerimizden kavzasın. Ama Ramazan ayını hesap etsek, o da Çince kanşallahları gözün, جنبي الله بزمن عبادة لا مراقب أما بالصلاة ويرن اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم نجزى الحج استدرن من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له باخ غفر له ما تقدم من ذنبه جناح يدري أن ننصر رمضان نجز أجل الصواب والزكات أجل الصواب والحاج أجل الصواب orucun da ece sevabı var. Onu Ramazan ayı mübarek olduğuna 11 ayın sortanı da ister ihtimam edağın oruz ormağına, makayet ormağına haberimiz olsun. Ramazan ayında ede bir Kur'an okuyak. Ramazan ayında ede birlik fazla ramaz kırak. Ramazan ayında ede bir sadaka verak. Ramazan ayında cevur hoş edak. Allah Kur'an'da buyurup وَفْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ tufrihun. isen ifrah varsan dünyada ahirette oruç tek başına yok. Oruçdan cevur hoş edek. Oruçdan cevur hoş edek. Oruçdan yardımcı orağın. Oruçdan takva ehli orağın. Onun için Ramazan cerinde bizler sabır ayıdı, takva ayıdı. Benim nansız? Elhamdülillah. ihsan ayıdı, duadı, Kur'an okumağıdı. Hapsı. Ama yevler ister saadet olsun. O bazı qardaşlar, bəzi bax yolda bəhəsən orijizdir amma məaləsə baxsan küsürüblər. Ey Ramazan nə şəkirdadı oracaq? 13 Ramazan ayını deyəndə 11 ayın sortanı Qanşarında hapsınıq Kamerə dağının Sırat-Rəhim tərəfindən, məhəbbət tərəfindən, siyəq mxtelafından ibadat tərəfindən, gecə Ramazanından, taravuhdan Quran oxumaqdan sərfətən hapsı. Hətta Ramazanda bir rəzzət olsun. ne güzel o bacı, kardeş, barış, barış mağrarı, o yemek üzerinde iftarlık esrasına büyük bir nimetti. Ramazanı kuru almak, bas yani Ramazan oruç. Tamam, Allah Kur'an'da buyurur bizim ki, فَمَنْ شَهِدَ minkumun şehre feryasum. Ondan sonra Peygamber Efendimiz hadis dedi, Ramazan جَاءَ رَمَضَانْ abu اَبْوَا cennet. Cennet kapıları açını bağranılmaz. Cehennem kapı örtünü açılmaz. Ondan sonra o sufidatı şeyatın. Bu ni'mat bu ni'mat anımızdan getməsin. Onun sidrə məqayə tormaq, qəriba məqayə tormaq, cevarehimizə məqayə tormaq Ramazanı bərəkə canşarlamaq istər. Od ki, ğibət, bəhdan yaranan uzaq yerinə Quran kelimə oxumaq, yerinə cüzə söhnüşmaq, yerinə irəm qazanmaq, tesbihat, səravət verək. Qəriba cərağın Allahdan qorxuyaq. Allahı tavakkur edək. Sevak Müslümanları sevak yok öz özümü görürüm, başımı resini kırım. Cevarihme el er, ayak çabarasın her işe Allah'ın yolunda çalışmak bir hapsi de Ramazan'ın rezzetini arlasan. Ama bilmezsin bir dene diyesin madem sen diye de oruz olan cennete girer bitti ama yok o bir karşısını ister düz yapmakımız cenab Allah sizi sakrasın cenab Allah murazuz versin. cenab Allah'tan ricamız bu mübarek günde, Ramazan'ın birinci günündeyiz. O rızalar kabul olsun. Ya Allah taat kabul eyle. Hastalara acil şifa. Hastalara acil şifa. Öğlerimizi afu, mağfiret, Evladımızı sahriyesen. selabadan muvaffak edesen meshtebte ya alla bojuran bojdan çıxadasan rızqı az olan rızqını fasih edesen ya alla yevla ruzana saadat emn u aman yağdır ya alla dariyeddayi xfaracımız ver cennet ehli elə bizi türbə azabından qurtar elə bizi ya alla resulul ekramin şefaətinə nail edə ali beytən sahabadan həşr elə bizi ya erhamar rahimin amin amin والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم امين امين